Herkese merhaba bu sefer lan <laughs> Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs>
Yanımda Murocan ve Berocan var. Hoş geldiniz nöpler.
Abi yok, ben hoş gelmedim, hoş buldum.
Lan sen ne kadar nöpsün. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz yerde ne yapacağız diye soruyorsunuz. Ne yapacağız Murali? Ay Beroli.
Bilmiyorum ki abi.
Nasıl yani?
Evet.
Arkadaşlar söylüyorum, Kürbistan konseyi yapacağız.
Kirby konsey lan ağlama.
Yok abi, Kürbi konseyi değil.
Kirby. Lan!
<laughs> Neyse dur arkadaşlar, bu arada şimdi Berocan buralara böyle değişik bir olay yapacak. Çünkü video dışı bizim planladığımız gibi çalışacak. Biz de ülkemize gidip tabii ki ne yapacağız? Aa, yanlış tarafa gittim bir dakika.
Ema ema ema. Ema. Abi.
Aga bak şimdi arkadaşlar, okul yapıyorduk ya geçen bölüm. Onu değiştirdik. O ben restoranı yapıyorum. Murat da okulu başka bir yere yapacak. Hemen gösterelim.
Emo abi, Emo abi. Bana bir tane çapa getirir misin? Çap çap çap.
Aynen burada arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ama bayağı güzel oluyor ha Murali.
Eyvallah abi.
Emo çap.
Kardeşim sana çapa mı getireyim? Lan neredesin, al kardeşim çapa.
Ah. Lan çapa çap.
Biterse alırsın esçeriz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Bu çok hızlı.
<laughs> Hadi bakalım. Bu arada video dışı bayağı bir kastım bu arada. Game mode sanmayın. Sizi döverim. <laughs> Yok vallahi kastım.
Aga kırıldı, ne yapacağım? Nereden alacağım?
Zühürler yürüyün. Oğlum depodan diamond al. Yap işte.
Aga Diamond'dan ne yapıyoruz? Demirden yapıyoruz.
Yeah. Arkadaşlar 8 stack şeyimiz var. Bakalım. Yetecek. Yetecek mi? Aga bak dediğim gibi o burası restoran olacak. Orası da okul olacak. Değil mi Muracı?
Aga Blaze çubuğu çapa yapımı.
Hayır.
Yapılıyor es.
Yok abi, öyle olmayacak bu arada.
Nasıl olmayacak?
Hı.
Arkadaşlar bu arada şey yapacağız. Kıbrıs yapacağız. Değil mi Berocan?
Hem Kıbrıs hem de ne yapacaktık? Kürbi adam yapacaktık.
Kürbi konsey. Lan oğlum ikisi aynı zaten. Oğlum bu ne lan? <coughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada serimiz bomba gibi devam ediyor. O yüzden deli bir like. Berocan deli bir like desene.
Hı. Deli bir like.
Yok abi öyle olmaz. <laughs> Aynen abi, duydunuz yani. Bu arada arkadaşlar haftaya çarşambadan itibaren kanalımızda bir olay görebilirsiniz. Ne olayı diye sormayın çünkü 1000 abone olacağız eşeriz.
Ne alayım? Aynen.
<laughs> Berat olmayacak mıyız kardeşim?
Olmayacağız.
Lan sattı.
<laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar şu an 340 aboneyiz.
Yalnız
Abone olursanız zurna dürüm pek yapacağız.
Evet.
Aynen 350 abone özel zurna dürüm pek.
ben yaparım.
Evet öyle. Biz başlıyorduk bir ara.
Aynen. Bu arada Berat sen bizim ligin introsunu yapıyordun nasıl? Yaptın mı kardeşim?
Yok yok yok.
Lan oğlum yarın lig başlayacak, sen hala yapmamışsın ha.
Bana ne?
Aga 4 stek gitti oğlum çatı için. Yuh.
<laughs>
100 gibi restoran yapıyoruz eşeğiz. Oğlum okul çok güzel gözükecek ha. Şehrimize böyle değişik bir şey gösterecek.
İnşallah.
Ha bu arada arkadaşlar bir şey göstermeyi unuttuk ha.
Ne göstermiyorduk la?
Aga bakın hele Game Mode'dan ne yapmış. <laughs>
Ne?
Aga dün elektrikler gitmeseydi videoda görecektiniz ancak
Ya abi her yaptığım şeyde game mode diyor bunu.
arkadaşlar burada artık bir ticarethanemiz var. Dün bizim evde elektrikler gitti, o yüzden oynayamadım ben ama Murali 2 saat içinde bunu yapmış. Değil mi kardeş?
Aga hocam kardan adam nasıl yapılıyor?
Yok abi 2,5 saat.
Ne?
Kardan adam nasıl yapılıyordu?
Aga 2 tane kardan bloğu koyuyorsun, üstüne de bal kabağı koyuyorsun, sonra makasla kesiyorsun.
Ha, iki tane kar. Üstüne de bal kabağı. Ama oyma bal kabağı.
Oyma nasıl yapılıyor?
İşte makasla oyacağım.
Erocan niş.
Bal kabağını yere koy. Bal kabağını yere koy sonra makasla sağ tıkla.
Emo makas var mı?
Yok abi yok. Dur ben getireyim.
Bir de şey yapsana, kardan adam yap sonra kardan adam yapınca normalde kafasında bal kabağı oluyor, sonra o kafasına sağ tıklayınca şey oluyor, kafasındaki bal kabağı gidiyor.
Aynen.
Biliyorum.
Öyle daha güzel oluyor.
Yok abi.
Yapıyor muyum ben? Yapmıyorum.
Tamam yap abi. Bu arada güzel gözükecek la böyle. Şehrin dört bir yanında olsun böyle. Korusun bizi.
Ne?
Kardan adam mı?
Ama bunlar eriyor değil mi ya bunlar? Böyle.
Kanka kapalı.
Kardan adamlar nasıl bizi koruyacak ha?
Korures. Golem yapalım değil mi lan?
<laughs>
Golem yapalım oğlum.
Öğren oğlum, surları çektikten sonra yapalım. Kaçarlar.
Ya sen bir kes ha. Hop.
Oyma bal kabağını yaptım. Şimdi gidelim. Kanka ama kafasını kapatacağım ama o yüzden erimezler.
Tamam. Hadi bakalım abi, güzel olacak ya. Şu an 60. bölümdeyiz galiba. Saymadım.
Galiba.
Ama bayağı bölüm oldu ya. Güzel çalıştık.
Yaşlandık aga.
<laughs> Vay be Berocan.
Videonun kapağından 60. bölümde olmadığımızı gören izleyiciler.
Ne diyeyim? Berocan ilk videomuzu hatırlıyor musun? Bu seride.
Hayır.
1, 2, 3, 4, 5. Direkt madene inmiştik. Aga hatta 4 bölümde oyunu bitireceğiz falan diyorduk. Ne diyeyim?
Ama hep build yapmaya çalıştım bitiremem.
Aynen oğlum. Zaten öyle kısa bir seri olsa kötü olurdu. Ben ne güzel uzun oldu.
Oğlum daha <laughs> en az 1000 bölümü var bunun.
Lan seni dövmeyeyim.
Yok.
<laughs>
Oğlum bizim depoda niye şey yok, fırın yok?
Çünkü öyle.
Seni dövmeyeyim bak. Dur kaç saymıştım ya ben? Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 kat çıkacağız. Hop.
Ama o zaman ben aynı şekilde gidiyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Aynen oğlum bak güzel gözüküyor ha. Bayağı iyi. Harbiden Muracan için nili bir like. Arkadaşlar bu arada camları sonradan açacağız ya.
Deli bile. Ne?
Şimdilik kapatıyorum. Camları sonradan yapacağız diyorum. Hop.
İyi. Yok abi yapmayalım.
Hatta nasıl olsun? Direkt böyle cam mı olsun? Buraya baksana bir.
Dur babuş bakayım.
Bak şurası full cam olsun mu?
Oy, olur ha.
Tamam alt katta da öyle olsun mu?
Olur.
Oğlum o kadar tahtayı boşuna mı?
Çünkü full böyle yani full tahta kötü gözüküyor. Cam olursa daha güzel.
Aynen aga. Zaten restoran dediğin dışarıyı görsün değil mi?
Harbiden babuş.
Bu ne aga? Koyu meşe tahta ne oğlum?
<laughs>
Hop.
Kanka zeminlere taş tuğladan mı çekeyim? Şimdi yapmayacağım da zemini.
Bilmem olur kardeş.
Lan lan. Oha 2 saniyede nasıl zombi doğdu ya? 2 tane hem de.
Zürne diyorum.
Abi bak bugün maç yapıyoruz tamam mı bak. Arda maçı bir sattı abi.
Hı. <laughs> Ya belli oğlum zaten Arda çok nöp gibi oynuyor.
Abi kaleye koyduk. 11'e 8 yenildik.
Hı. En azından 8 gol atmışsınız ya la.
Oğlum bak.
Hı.
Oğlum. <laughs> Ya adam gidiyor orta sahaya kadar gidiyor. Sonra yine boş kale attı mesela. Abi 2 saat bak gerideyiz.
Dude.
Kaç sıfır ay, kaç puan gerideyiz. Doruk topu at diyor. Şey ileri vur diyor. Arda böyle boş boş mal mal bakıyor böyle.
Ya oğlum Arda yerine Eren daha iyi bu arada.
Evet zaten oğlum.
Harbi aga Eren Goat'tır, gerisi yalandır abi. <laughs> Oo bizim tahtalar yetmedi.
Aga birinci sırası.
Dur bakayım kardeşim. Vay oğlum çok deli oldu yalnız ha. Hop. Niş oğlum çok iyi lan.
Bakayım.
Dur dur tepeye çıkıp fotoğraf alacağım eski. Lan çekil sen be ya. Pişt bak lan.
Ha,
Terbiyesiz. Bak işte nasıl?
ha anladım. Aa, şey aa, ama odundan yap. Kanka şey diyecektim Berat. İşte bunun etrafına lav koyunca şey ateşli kartopu atıyor da tahtadan yaptığın için yanar.
Hayda.
Aga etrafına nasıl lav koyacağız ki?
Kanka böyle bir blokluk lav koyunca sadece herif şey işte kardan adam atıyor kan şeyi ateşli gidiyor.
Neyse aga fotoğraf alırım ben bundan.
Daha çok hasar veriyor. Adamlar yiyor.
Neyse aga böyle daha iyi ya. Bir şey olmaz. Şimdi bu şehrimizin her tarafına bunlardan koyuyoruz değil mi?
Evet zaten yani
Aga bir de bunun şey teras katı olsun bir de. Oo güzel olur bak.
Aga hepsinin bal kabağını koparıyorum o zaman.
Kopar abi.
kopar kopar. Bye. Ama çok güzel gözüküyor.
Böyle şaşkın maşkın.
İki tane oldu bile beyler. Arkası yapacağız.
Vay oğlum çok iyi la. Güzel güzel. Şehrimiz gelişiyor arkadaşlar valla. Daha bayağı bir şey yapacağız.
Bir dakika.
Ha?
Bak.
Oha. O neydi lan? <laughs> Ne oldu oğlum? Üf, odun yetmeyecek ha. Züne dürüm. Tamam abi rage quit attı.
Ha benim şeylere falan güç basmam lazım bu arada. Berocan çalışıyor musun kardeş?
Çalışıyorum kardeş.
Hayırlı işler, bol güneşler. Ama onun gerçek versiyonu öyle değil biliyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs>
Aga bir tane daha yaptım.
Nereye yaptın ha?
Evin arkasına gel.
Oha. Ne yaptın oğlum? Evin dört yanına şey mi yaptın?
Evet.
Hack.
Oğlum hep creeper geliyor ya o yüzden.
Ha iyi. Tam güzel olmuş ya. Hem güzel gözüküyor böyle değişik. <laughs> Tamam abi. Hop. Lan oğlum çık işte şuraya. Hı. Hop. Aa geberdim. Ne diyorum. Arkadaşlar video dışı biraz daha çalışacağız o zaman ya bu iş için. Ama stadyumumuz nasıl oldu be? Vay be çok güzel oldu bu arada. Stadyum.
Emo kardan adam öldürdüm eşek.
Nasıl olmalı onu?
Aga be. Adam eşyalarını bıraktı da.
Hack misin?
Oğlum kafasını kesince yanmaya başlamış. Ben de kestim.
Ne diyorum?
Ama kesmeyince yanmıyormuş ha, öyle bir şey.
Nasıl yanmıyor oğlum? Nereden yanacak?
Şey yanıyor ya kardan adam güneşte.
Ha. Bal kabağını geri koyabiliyor muyuz peki ona?
Aa.
Aga be. Aha bitti abi. Tahtalar bitti. Arkadaşlar iki stack toplamıştık. İkisi de bitti.
Aga evin dört bir yanına şimdi.
Ne?
Evin dört bir yanına yaptım abi.
Helalsin.
Oğlum yemeğimiz bitti lan.
Harbi aga. Bir tarla şekline girmek lazım ya.
Atların yanına yapayım bir tane.
Oğlum çok güzel gözüküyor ya. <laughs> Dur şimdi ben hemen büyü evine gidip benim şeylere büyü basmam lazım.
Bunu taş yaparız hatta bir iki üç bölüm sonra. Kırarak taş yaparız.
Ne? Ha aynen. Şimdi ne yapacaktım?
Sonra
Hı.
Oha, level'ım bitti ya la. What the hell? Neyse şöyle yaparız.
Aga o ki gelsin, hatta bunları taş yapalım.
Oha level'ım bitti. Yuh.
Bende 22 var.
Ha benim şey baltaya şey versene, verimlilik versen. Çıkarsan yani. Neyse.
Kaç istiyor ki?
<clears throat> Bilmiyorum. Dur çıkmadı ki daha, bir bakayım. Bizde lapis var mı abi? Var.
Aga bayağı bir yaptım.
Hı. Ama verimlilik kanka 15 istiyor kanka.
Gerisini taşta ver at.
Atayım abi. Verratti. Hop beleş balta eşiriz. Dur ben sen de buna şeye basarsın oğlum. Güç bas. Ben diamondları atayım.
Aga 30 istiyor kanka.
Yani 15 istemiyor mu?
Aga 30 level alıp geleyim mi Strong'u?
Yok abi 15'i basar. Züne dirin. Neyse ben de senin baltayla kullanır mıyız? Oo vallahi şeyim yok. Neyse dur. Bizim şu tarlaya bakayım ben de ya.
Ya onları niye taştan yapmadıysan?
Harbi kardeşim sen ne kadar nefsin.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Oğlum bizim çitin kapısı yok. Hayırdır?
Git kapısı.
Taklaya giden kapı. Oo bir dakika ne iş? Şimdi bizim alt evdeki depo şey alt ev diyorum. Nedir ne? Botanik bahçesi. Bu arada sen bizim harita odasına haritayı koydun mu lan?
Evet.
Hack.
Arkadaşlar bu arada şuradaki şeyi de yapacağız ya yakında. Bizim bu sergi vardı ya kanka. Abi bir dakika.
Aga şunu koydum da.
Uy. Tam Enderman kafasını da koyarız buraya.
Ya oğlum keşke taştan yapsaydım bak, hayallerim darmadağın.
Lan ne? Hop tamam abi, geri dikeceğiz şimdi onları. Hop.
Aga yemek bitti.
Dur abi ben sana getiriyorum yemek. Ne oldu lan? Bobby geberdi. Lan bizim dünya patlıyor.
Emo Vader kırıyar atar mısın?
Attım.
Büyü evine gel.
Yok. Yok. Berat beni çek yoksa LGBT.
Oğlum bu kardan adamlar atmıyor.
Ah, ah! Lan. Kaç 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 kaç.
Atsana aga. Atsana oğlum.
<laughs> Çok tepede herhalde.
Atmıyor ki.
Çok tepede olduğu için mi oğlum yoksa?
Lan gay bunlar bence.
Bence de. Lan. Berat gel kardeş.
Aga bunları keselim. Bende daha çok var. Tekrardan yap.
Al kardeşim.
Tamam gel sana.
Kesinlikle gay mod değil.
<laughs> Game mode'dan mı aldın içeri?
Hayır. Al kardeşim kendi baltanı da bas. <laughs> Hop sağ ol kardeş. Tamam ben odun toplamaya gidiyorum, görüşürüz.
Kanka kusura bakma da güzelini kendime aldım. Ama harbiden güzelini kendime aldım KBG.
Bir şey olmaz kardeşim.
Adamsın.
Ya adam mıyım bak dövmeyeyim seni.
İşte.
Hop.
Lan yine benim envanterden.
İyiyiz. Aga şey var. Bizim eski depodaki şeye koy kanka. Ender çantası. Çantası yalnız.
Aga bu maldan adamları kesiyor.
Ne diyorsun sen ha? Ne kesiyorsun?
Maldan adam.
Maldan adamları niye kesiyorsun ha? Aga taştan yap ve de biraz daha alçak olsun.
Eski. Lan bu yanmıyor, hile. Emo yanmayan maldan adam.
Züle dümbüllük.
Yanmıyorsan ben seni öldürürüm.
Hop tamam kardeşim, bir stack topladım ha.
Anakonda.
O ne aga?
Hayvan.
Ben seni dövmeyeyim bak. Neyse arkadaşlar, ben bunu diğer bölüm bitirmiş olarak gelirim. İç dizaynını falan yaparız videoda. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.